Abla, bu amca o amca değil mi söyle?
Evet Manas. Ben de şimdi hatırladım.
Ha, dikkat et, dikkat et anne. Al. İşte paran. Al.
Bu para yeterli değil. Daha fazlası için anlaşmıştık. Ben de o yüzden hepsini istiyorum.
Hepsini de alacaksın. İlk önce işini tamamla. Yarın nişan törenin olacak. Geri kalanı o zaman vereceğiz.
Hayır olmaz. Bu çok az. Hem babam kılığına giren adama da parasını vermem gerekiyor. Daha fazla verin.
Sabırlı ol. Sana öylesine bir kız vermiyoruz. Evleneceğin kız sana çok fazla para getirecek. Onunla bir kez evlendin mi hayatın zenginlik içinde olacak. Senin mesleğini biliyorum. Lalvadi'de satılık gelinleri evlendiriyorsun ha? Bu kızı da satılık gelin olarak vereceksin ha? Yanlış mıyım? Satmayacak mısın? Sattığında da paranı alacaksın. O yüzden biraz bekle, sonra istediğini yap. Ne istersen yap. İster sat, ister döv. Yeter ki biz bir daha görmeyelim onu. Bizi ondan kurtardıktan sonra sahte anne babana, akrabalarına parasını verirsin. Hepinizin cebi parayla dolacak.
Gidin artık. Düğünümü planlayın. Ben de misafirlerimi ayarlayıp getireceğim. Hadi.
Abla ya evden birileri bizim burada olduğumuzu öğrenirse o zaman bize ne olacak?
Korkma şapşal. Bir şey olmaz. Filin dediklerini hatırlasana. Eğer azmin varsa hiçbir şey olmaz. Ve hedefimiz de çok uzak değil. Hadi gel.
Bugün yeni hayatına doğru ilk adımını attığını gördüğüm için çok mutluyum Purvi. Eğer istersen senin için hep bir abla olabilirim. Ve senin ablan olarak sana hep destek olacağım.
Benimle ilgilenmen yeter. Beni düşündüğünü biliyorum. Bu çok kıymetli Sakshi.
Mutfağa gidip nişanın için hazırlıklar tamam mı diye bakacağım. Hiçbir şeyi atlamayalım.
Sakshi, eğer sorun olmazsa ben bir şey sorabilir miyim?
Evet, tabii ki sorabilirsin. Ne sormak istiyorsun?
Ben son bir kez Virendra ile görüşebilir miyim?
Neden olmasın? Ne zaman istersen onunla görüşürsün. Purvi, senin ve Virendra'nın çok özel bir ilişkisi olduğunu biliyorum. Onunla görüş.
Teşekkür ederim Sakshi.
Sakshi, şu an çay istemiyorum. Sonra getir.
Peki ya benimle konuşmak ister misin? Hayırsa gideyim.
Seninle her zaman konuşmak istiyorum aptal kız.
Sadece birkaç gün daha kaldı. Sonra benim sürekli başını şişirmemden sonsuza dek kurtulacaksın. Birkaç gün sonra bu evi terk edip...
Evet. Başımı şişirmeyeceksin ama anılarından nasıl kurtulacağım aptal kız? Birkaç gün sonra bu evden gideceksin. Kendi aileni kuracaksın ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Sabah akşam dua ediyorum. Umarım hep istediğin bir aileye kavuşursun aptal kız. Benim sana veremediğim sevgiyi umarım yeni kocan sana verebilir.
Virendra, senin bana verdiğin sevgi ve mutluluğu başka hiç kimse veremez.
Keşke, keşke bütün bunları durdurabilsem.
Öyle bir haldeyim ki içim paramparça oldu. İçim sanki yanıyor. Ne kadar numara yapsam da başkasıyla evlenmeni istemiyorum. Başkasıyla evlenmeni kabul edemiyorum. Artık buna dayanamıyorum. Ben içten içe ağlıyorum. Çok çaresizim. Kimseye derdimi anlatamıyorum bile. Hiç kimseye. Anlatsam da kimse hiçbir şey yapamaz zaten.
Virendra, lütfen kendine hakim ol. Eğer sen kendini bu kadar bırakırsan ben nasıl güçlü kalabilirim? Virendra, hayatımızda olan bu değişikliği istesek de durduramayız veya değiştiremeyiz. O yüzden tek yapabileceğimiz şey Tanrı'nın böyle istediğini düşünüp bunu kabul etmek. O yüzden sen de biraz daha dayanmalısın. Ben başka birine ait olup bu evden sonsuza dek gideceğim.
Birkaç gün sonra bu evden ayrılacaksın. Ama her zaman kalbimde olacaksın. Ben nasıl kendimi istesem de bunu durduramıyorum Purvi. Hayatımda olmadığım kadar çaresizim. Sabah akşam Tanrı'ya bana bir mucize vermesi için yalvarıyorum. Bir mucize versin ki aptal kız hep yanımda kalsın diye. Bu evde benimle yaşasın. Çünkü Purvi, sen gittikten sonra ben ne yaparım bilmiyorum.
Virendra lütfen. Artık bir umut besleyemezsin. Dua da etmemelisin. Çünkü yakında bu evden gideceğim. Ne kadar erken olursa o kadar iyi. Çünkü şu an ben de kahroluyorum. Sen ve Sakshi'nin mutluluğu için en erken sürede benim aranızdan çekilmem gerekiyor Virendra. Onun mutluluğu için güçlü olmak zorundasın Virendra. O yüzden bana hoşça kal de lütfen.
Yüce Tanrım, ben bu durumdan nasıl kurtulacağım? Lütfen bir mucize gönder. Lütfen bu evliliği durdur. Purvi bu evi terk etmesin.
Onu tanıyor musun abla?
Nasıl?
Evet. Onu nasıl unutabilirim? Ama ona ne olmuş ki? Ben de biliyorum ama merak etmeyin. Her şey düzelecektir.
O zaman bize yardım edecek misin?
Lütfen bize yardımcı olur musun abla?
Evet canım. Size tabii ki yardım edeceğim.
Teşekkür ederiz abla.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi.
Bu sandalyelerin burada ne işi var? Şu tarafa koyulacaklar. Hala dekorasyonu bitiremediniz mi? Acele edin. Birazdan burada olacaklar.
Anne, anne. Anne, Çampa ablayı da nişana çağırabilir miyiz?
Evet anne, bahçıvanımızın kızı olur.
Bahçıvanın kızını neden çağıralım ki? Hem bu tören aile üyeleriyle kutlanacak. O yüzden onu çağırmanıza gerek yok oğlum.
Lütfen anne, o bizim çok iyi bir arkadaşımız. Sürekli bizimle oyun oynuyor.
Evet anne, hem bahçeye bakarken bize yardım ediyor. Lütfen anne, onu da çağıralım. Lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen, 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 lütfen,
Hanımım, yemek hazır.
Tamam, tamam çağırın.
lütfen anne.
Ama ilk önce gidip hazırlanın. Hadi yemeğe bakalım.
Anne, yenge, damat tarafı geldi. Hadi onları karşılayalım.
O yüzden bana hoşça kal de lütfen.
Abla, Çampa abla hala gelmedi. Ona doğru saati verdiğinden emin misin?
Evet Manas, ona tam saatini vermiştim. Sen merak etme, eminim gelecektir, tamam mı? Yakında burada olur.
Abla, Çampa abla buraya gelmezse file gerçeği ben anlatacağım.
Manas,
Efendim anne.
neden oraya gidiyorsun?
Acilen fille konuşmam gerekiyor.
Canım, filin nişan töreni var. Sonra konuşmalısın, tamam mı?
Abla, annem izin vermedi.
Artık birbirinizin elini tutabilirsiniz.
Manas sanırım Çampa abla iş yüzünden gelemeyecek.
O zaman ne yapacağız abla? O amcanın kötü bir insan olduğunu Çampa abla onun yardımı olmadan Fil ablaya nasıl anlatacağız? Söyle.
Durun.
Çampa! Ne yaptığını sanıyorsun? Bahçıvanın kızısın diye nişan törenimizi durduracaksın öyle mi? Ha?
Kusurlu olan ben değilim efendim. Asıl suçlu o insan kılığına girmiş olan herif.
Çampa, bu şekilde konuşamazsın.
Efendim, lütfen bana inanın, o adam evinize girmeye layık biri değil. Hele ki küçük hanımla evlendirilecek biri hiç değil efendim. O insan değil. Efendim, o bir canavar, canavar. O benim iffetimi kirletti. Ve karnımdaki çocukla o canavar beni öldürmeye çalıştı. Ve yanında anne babası diye duranlar da gerçek ailesi değiller. Onları parayla yanında tutuyor. Hiç utanmaları bile yok hiçbir şekilde. Ve efendim, bu adamı polise bile şikayet ettim. Onun gerçek ismi Gaurav değil, Rakesh'tir efendim. O saygıdeğer bir insan değil. Bir kadın düşmanı. Lalbadi'de kadınları ağına düşürüyor o pislik.
Çampa sen ne diyorsun? Delirdin mi? Abi bence o başka biriyle karıştırıyor. Böyle düzgün bir adama hiç bunlar söylenir mi? Çampa eminim karıştırıyorsun. O başka biridir. O değildir. Hadi hadi git sen hadi. Hadi.
Hayır efendim, bana inanmayacağınızı biliyordum. O yüzden ben de hemen polis raporunun bir kopyasını getirdim yanımda. Buyurun bakın. Buyurun efendim. Okuyun ve lütfen bana inanın efendim.
Baba Virendra abi yalan söylüyor olmalı. Bay Gaurav'ı beğenmiş olmalı. O yüzden aralarını bozmak için yapıyordur. Adım gibi eminim. O bir yalancı.
Kes!
Yalancı.
Kes sesini. Seninle sonra ilgileneceğim.
Komiser bey, hemen bizim eve gelin. Bir suçluyu teslim edeceğim. Sen kendini ne sanıyorsun ha? Purvi'min hayatını mı mahvedecektin? Ne cüretle ona yakınlaşmayı düşünürsün?
Vur baba!
Vur baba, daha sert vur.
Senin derini yüzeceğim. Beni kandırabileceğini mi sandın? Sana öyle bir ders vereceğim ki bir daha hiçbir kadına dokunamayacaksın. Gel buraya.
Devam et baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.